Selam ablam ablalarım, yeni videomuza hoş geldiniz. Sevgin gemiyle gidecek.
Selam abilerim ablalarım. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün yine Enes'in dediği gibi biz Sevgin Gemgil'e gidiyor. Enes'in ödevleri varmış. Annem de anlamadı. Ondan sonra bir de Enes'in kitabına, defterinde, hikayesinde zürafa çizilecekmiş. Enes'e Gülsene ablam zürafa çizecek. Bir de biraz da ödev var, bir iki sayfa. Onlar da yapacaklar.
Yok la. 3 tane var.
Ödevlerini yaptılar mı da biraz da oynarlar iki ayına sonra gelir evimize. Değil mi Enes?
Gel. Çekici mi abi?
Bu mu çekici abim bu?
Bu oyunlarda da ölüyor.
Enes çantadan takıldı okula gidiyor. <laughs>
Benim olmayacak uzak oyunu bekliyor böyle.
Nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Bizi sorarsanız biz hep iyiyiz.
Aynen. Anne dediğimiz çok iyi.
Aynen. Ne ördün Enes'im, anlat bakalım.
Benim abi aynen evde ders çalışıyor. Hikaye okuyor. Devam edelim.
Enes'e bir de hocası hikaye verdi, hikaye okuyor.
Okulumuza yarın da okula gidecek.
Yarın da okulumuz var. Biz okula, ebemgil diyalize.
Aynen. Niye ben gitmediler?
Bugün gitmeyecek, yarın gidecek işte. Biz okula gidecek, o da diyalize gidecek.
Yani hepimize de tatil yok.
Öyle. Evime de tatil yok.
Yani. Bu onlara var mı tatil?
Öyle işte.
O yine eve gelip yatacak.
<laughs> Sen ne yatmayacaksın?
Yok yatacağım da yani. O bizden ilk önce gelecek.
He. Dediğim gibi.
Yok biz ondan önce gelecek herhalde mi?
Vallahi okulda özledim, dur dur. Sıkıldım.
Ben de özledim valla.
Evde dura dura dura.
Yani nasıl bu kadar hiçbir yere çıkamıyorum.
Rüyamda ne oldu biliyor musun Enes? Koya gidiyor. Geziyor. Aman bir sıkılıyorum ki. Nasıl sıkılıyorum ama. Bir sıkılıyorum. Of ya diyorum. Şey diyorum, Burgaz'da özledim diyorum.
Niye?
Burgaz'ı özlüyorum. Annem bile diyorum gitsek mi ki gitmesek mi ki diye düşünüyorum biraz. Sonra annem de gitmiyor işte, buraya gelmiyor. Ama bir sıkılıyorum ki öyle sıkılıyorum. Nasıl sıkılıyorum?
Niye?
Çok sıkılıyorum orada.
Aslında ya bir de sen orada korkuyorsun biliyor musun?
Sevmiyorum orayı.
Orada yine burada insanlar var yani.
Ya insanlar var orada da var da yani burada orada da sıkılıyorum, böyle çok sıkılıyorum.
Yine burası çarşı ya, burası ne?
Geziyorum ama yine sıkılıyorum.
Bizim köy.
Burgaz'a gidelim diyorum. Annem de yok artık geldik taşındık geri buraya diyor.
Bizim köy yine iyi ha. Burası yine iyi.
Burayı.
Burası çarşı. Burada her şeyi gezebilir.
Her şeyi alın, her şeyi alın.
Ne yaparsan yap.
Burada her şey elin altında.
He. Orada hiçbir şey yok ya.
Burada her şey elin altında abim.
Orada ne şey alıyor, ne bir şey alıyor. Kalan oranın işi bitti. Kalan orası bizim köyümüz değil. Kimin köyüyse kimin.
<laughs>
Aslında bizim evde yazsın.
Aman la bizim evi niye biliyorsun ya? Yazın nereye gidince kalacak ya?
Burada geçirir o zaman. Neden?
Dur abi dur. Şu an Çeşme Meydanı'nın ön tarafa geldik. Gelene şöyle ha.
Geçelim yanına da. Ben tek kişi gidelim. Ne arabalarda?
Bura tek yön abim. Bu taraftan gelemem.
Yeni ev, yeni ev yapıyorlar abi. Yeni bina dikiyorlar bak.
Dediğim gibi. Böyle işte.
Öyle ya, devam işte, işlere devam. Burası da eski bina.
Ah yalan dünyada. Yalan dünyada.
Burası eski bina ne?
Yalandan yüzüne gülen dünyada. Yalan, yalan dünyada. Yalan. Evet abilerim ablalarım, buralar balıkçıların yeri. Balık satıyorlar. Bir tane de burada var.
Her yerde balık var. Orada var. Bir de şuradan gittin mi şurada var.
Buraya Enes hep balıkçı abim. Her yerde balıkçı olur.
Gittiğin yer balık.
Bir de buralarda bizim bu tarafta çok balıkçı.
Bundan orada da var.
Bak bir tane de orada var.
Biz balık dünyasına gelmişiz abi.
He lan. Bir de ben balığı severim ya.
Ben de severim. Ben canlı severim. Ben yemekten sevmem abi.
Oynar Enes de. Balığıyla oynar. <laughs> Yanına da canlı balığı vereceğim. Suya koyacak. Yalan dünyada. Yalandan yüzüne gülen dünyada. Ah yalan dünyada. Yalan dünyada. Yalandan yüzüne gülen dünyada. Ah yalan dünyada. Yalan dünyada. Yalan dünya hasretinden ben yandım. Yalan dünyanın derdine vuruldum. Yalan dünya, yalan dünya, yalan dünya.
Yalan dünya hasretinden o sandım. Yalan dünyanın derdine vuruldum. Yalan dünyadan o sandım bıktım. Yalan dünyanın derdine vuruldum. Bu da benden hepinize armağan olsun.
İşte buradan burada bir beğen atın abime bu arada.
Bura. Ne Enes?
Bu arada abime buradan bir beğen atın.
Evet, buralarda manav, limonlar, meyveler burası.
Evet. Buradan dümdüz gidiyoruz. Şu yana dönüyoruz. Ne?
Evet, şuradan şöyle gidelim. Şimdi bu şarkı da ağzıma yer oldu.
Hı?
İçimden bile söylüyorum şarkıyı.
Şarkı mı?
Hı hı.
Şurası kahveci herhalde ne?
Yok la, burada şey yemek yemek için simitçi.
Simitçi. Burada kahveci.
Burası da kasap.
Ne? Orası da etçi.
Ha, aynen kasap.
Burası da şey. Ne adı?
Burası da manav, her şey yani burada bal.
Şurada da berjerci var. Manavın arkasında.
Burada şey. Burada benzinci. Enes her şeyi tanıttı canım benden önce.
Ne? Burası yastıkçı. Her şey var ya. Ne ararsan var.
Yavaş yavaş. Karşıya geçelim. Geçemez.
Yani burada ne ararsan var diyor.
Ne abi? Hayır. Şuraya geç hani, şöyle önüme geç de. Burada piriç, sucuk, salam hepsi var. Şurada bim. Şöyle sizlere göstereyim.
Aynen. Şeyden. Buradan döndük bir sevgilim var.
Şuradan da döndük mü dayımgilin orası.
Sana yolu ben de ezberledim de. Niye bunları döneceğimizi bilmiyorum.
Sen ezberledin. Sen yolu ezberledin de ezberlemeye. Seni tek salamazdık.
Tabii canım. Ne ben pek biliyorum buranın yolunu. Ne ben buranın yolunu bilmiyorum. Yine kaybolurum ben. Belli olur mu?
Ben büyüğüm.
Hı?
Ben büyüğüm diyorum. Geç.
Ne demiş? Nezir. Ha, Osman.
Bak Osman dayı. Topçu. İyi bas, iyi bas. Tamam. Evet abilerim, ablalarım. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.